Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda 65.900 dolardan işlem görmekte. Son birkaç günde piyasa genelinde ciddi bir düşüş gerçekleşti. Özellikle bugün de yine kırmızı bir güne uyanmış olduk arkadaşlar. Hem Bitcoin hem Ethereum hem de altcoin'ler genelinde ciddi bir geri çekilme var. Bu düşüş devam edecek mi? Yoksa bu fiyatlar alım yapmak için uygun seviyeler mi? Güncel beklentilerimiz nelerdir? Hedef fiyat kaçtır? Tüm bu detaylara bu videoda birlikte bakıyor olacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Ethereum ve altcoin'lerle ilgili zaten uzun süredir fikrimi net bir şekilde dile getiriyorum. Ethereum ETF'inin onaylanma ihtimali son derece düşük. Yaklaşık %25 gibi bir ihtimal söz konusu. Dolayısıyla zaten Mayıs ayına kadar Ethereum ve altcoin'lerin muhtemelen baskılanacağından bahsetmiştik arkadaşlar. Zaten Ethereum ve altcoin'lerde de şu anda baskının aslında devam ettiğini görüyoruz. Bir şekilde yükselemiyorlar. Sürekli %2-3 yükselse dahi altcoin'lerde ve Ethereum'da aslında satış baskısının devam ettiğini görebiliyoruz. Bitcoin tarafındaki geri çekilme aslında çok büyük değil. Yaklaşık %5'lik bir geri çekilme ama Bitcoin'in %5 geri çekilmesi demek elbette altcoin'leri çok daha derinden etkiliyor. Kısa vadeli grafiklerde burada bir yükseliş trendi yapısı mevcuttu. Görebileceğiniz üzere fiyat burada dip seviyelerini ve zirve seviyelerini yükselterek ilerliyordu ve trend kanalı içerisinde ilk etapta dirence sonra desteğe şeklinde ilerliyordu. En sonunda burada 68.000 bandında aslında destekten ilk etapta güzel bir tepki aldı Bitcoin. 69.000'e kadar 70.000'e kadar hatta yükseldi. Ancak akabinde bu yükseliş yeterli olmadı ve tekrardan satış baskısının gelmesiyle birlikte trend altında aslında 4 saatlik bir kapanışın gerçekleştiğini ve akabinde düşüşün bir miktar daha hızlandığını görüyoruz. Esasında burası ayrıca önemli bir SR flip bölgesiydi. Geçmişte bakın destek olarak çalışan bir seviyeydi. Sürekli buraya fitil atıyorduk. Akabinde bura kaybedildi. Bir süre direnç olarak çalıştı. En sonunda yine direnç olarak takip ediyorduk. Bu seviyenin kırılımıyla destek haline gelmişti ve güzel de çalışıyordu aslında. Yani bu bölgeden 68.000'den dönme ihtimalimiz çok yüksekti. Ancak ne yazık ki dönemedik ve altında kapanış gerçekleşmesiyle birlikte düşüşün bir miktar daha derinleştiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Güncel durumda trendin kaybedilmesi elbette kısa vadeli görünümün negatife dönmesine sebep oldu. Alt tarafta şu anda 61.000 desteği dikkat çeken ilk seviye arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere geçmişte de zaten fiyat asıl yükselişine başlamadan, yani ATH seviyesini kırmadan önce burada bir miktar konsolide olmuştu. Burayı destek haline getirmişti. Önemli düşüşlerde de bu seviye çok güzel bir şekilde destek işlevini korudu. Destek olarak çalışmaya devam etti. Güncel durumda da yine fiyat düşerse muhtemelen şöyle 62.000 60.000 aralığında kolayca alıcı bulabilecektir. Ayrıca zaten 63.000 kademesinde de yine likidasyonların yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şöyle güncel verilere de bakalım arkadaşlar. İlk olarak Spot CVD ile başlayalım. Spot CVD'ye bakacak olursak elbette düşüşle birlikte spot taraftan da satışların geldiğini görüyoruz. Spot satışlar geldi, vadeli taraftan satışlar geldi. Çünkü bu düşüşün yalnızca vadeli taraftan olma ihtimali yok. Spot taraftan da satışların gelmesi gerekiyordu ve büyük yatırımcıların da küçük yatırımcıların da bir miktar satış yaptığını gördük. En son bakın düşüşten sonra şu anda fiyat birkaç saattir 66.000 65.000 civarında yatay ilerliyor. Burada büyük yatırımcılar yani sol taraftaki kırmızı çizginin herhangi bir yükseliş yaşamadığını, yatay ilerlediğini görüyoruz. Ama küçük yatırımcıların bakın burada düşüşle birlikte aslında mal toplamaya başladıklarını ve spot CVD'lerinin yükseldiğini görüyoruz. Aslında tam tersi olsaydı çok daha iyi olabilirdi ama burada arkadaşlar büyük yatırımcıların şu anda yatay ilerlemesi nötr, herhangi bir pozitiflik veya negatiflik ifade etmiyor. Şöyle bir saatlik açıdan daha böyle geniş perspektiften bakacak olursak da aslında çok büyük bir satış yapmadıklarını görebiliyorsunuz. Zaten burada büyük yatırımcılar 26 binlerden itibaren alımdaydı. Bakın fiyatla doğru orantılı şekilde kırmızı çizginin yükseldiğini görüyorsunuz. Zaman zaman satışlar yapsalar da aslında şu anda ciddi miktarda Bitcoin'i ellerinde bulundurduklarını ve aslında halen CVD'lerinin pozitif olduğunu görebiliyoruz. Ve tabii ki bu durumda uzun vadeli görünümün pozitif kalmasına sebep oluyor arkadaşlar. Uzun vadeli görünüm demişken haftalık grafikleri de göstermek istiyorum. Çünkü uzun vadeli görünümün açıkçası son derece pozitif olduğunu düşünüyorum ve 65.000 desteği korunduğu sürece de açıkçası pozitif devam edecektir arkadaşlar. Eğer uzun vadeli spot yatırımlarınız varsa bu tarz düşüşler kesinlikle sizi endişelendirmesin. Bu tarz düşüşlerde kesinlikle panik olmayın arkadaşlar. Çünkü uzun vadeli görünüm pozitif kaldığı sürece mesela burada da Bitcoin'in 49 binlerden çok hızlı şekilde 38 bine düştüğünü görmüştük. Yaklaşık %20'lik bir düşüşten bahsediyorum. Ama akabinde bakın fiyat hızla yükselişine devam etti. Yani uzun vadeli görünümün aslında pozitif olmasından kastımız tam olarak budur. Kısa vadede böyle %10'luk %20'lik düşüşler gerçekleşse dahi uzun vadeli görünüm pozitif kaldığında Bitcoin hızla yükselişine başlıyor. Dolayısıyla bu tarz düşüşlerde de aslında panik yapıp satmak yerine düşükten eklemek daha mantıklı bir seçenek haline geliyor arkadaşlar. Örneğin alt tarafta yine görebileceğiniz üzere fiyat bir miktar şöyle 25.000 30.000 aralığında bir süre boyunca yatay ilerlemişti. Bu aralıkta da yine aslında uzun vadeli görünümün pozitif olduğundan bahsetmiştik. Burada kısa vadeli bakın %20'lik %30'luk düşüşler gerçekleşse dahi Bitcoin 31.000'den 24.500'e düşmüştü. Ama uzun vadeli görünüm pozitif olduğu için aslında bu düşüşlerde panik yapıp satanlar değil, Bu düşüşleri fırsat bilerek alım yapanlar, ekleme yapanlar kazanmış oldu. Portföyünüzün bazen zararda olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Zarar etmeden kimse zaten kâra geçemiyor. Zaman zaman zarara geçebiliyoruz. Burada da önemli olan vadenizi belirlemek. Kısa vadeli işlemler açıyorsanız kısa vadede bazı verilerin zaten negatif olduğunu gördünüz. Trend yapısının kaybedildiğini gördünüz. Yani ara kademelerde işlem yapmaktansa fiyatın desteğe gelmesi beklenebilir ama uzun vadeli pozisyonlarınız varsa ve bunlar özellikle spot işlemlerse çok daha rahat olabilirsiniz. Çünkü 65.000 korunduğu sürece açıkçası uzun vadeli görünümün pozitif olduğunu düşünüyorum. Şöyle haftalık grafiklerden hedef fiyatları da tekrardan göstereyim. Yukarı tarafta bakın 83.500, 102.000, 122.000 ve 155.000 kademeleri direnç olarak çalışabilecek ve bizim de hedef fiyat olarak takip edeceğimiz seviyelerdir arkadaşlar. Alt tarafta ise en bariz destek noktamız 52.000 kademesi. Şuna da elbette ben spot portföyümde uzun vadeli yatırımlarımda kesinlikle hazırlıklı oluyorum. Siz de hazırlıklı olmalısınız. Bakın burada yine az önce örnek verdiğim gibi Bitcoin'in 30.000 25.000 aralığında %30'luk bir marjla yatay ilerlediği bir süreç mevcut. Bu yatay süreç aynı şekilde burada 70.000 50.000 aralığında da söz konusu olabilir. Fiyat 1-2 kere burada gitgeller yapabilir. Çünkü halving'e yaklaştık. Aslında Bitcoin halving'den birkaç ay sonra ATH seviyesine, yani zirve seviyeye ulaşıyordu. Ama şu anda halving gelmeden dahi fiyatın all time high seviyesine, ATH seviyesine ulaştığını görüyoruz. Tabii ki bunda ETF'in onaylanmasının büyük bir etkisi var arkadaşlar. Ama yine de ATH seviyesine erken gelmemiz bazı yatırımcıların burada yatay ilerleyebileceğimizi düşünmelerini sağlıyor. Dolayısıyla burada da bakın bir yatay ilerleyiş olursa bu muhtemelen 70.000 50.000 aralığında olabilir. Dolayısıyla bu yatay aralığa da kendimizi hazırlıklı tutmakta fayda var. Açıkçası burada Bitcoin geri çekilmeler yaşasa dahi bu aralıkta kaldığı sürece uzun vadeli görünümün pozitif olduğunu düşünüyorum. Burada düşüşleri fırsat bilerek 30.000 20.000 aralığında alım yapanlar şu anda yaklaşık %100'den daha fazla bir kâra sahipler. Bitcoin özelinde bile %100'den daha fazla bir kar söz konusu. Yani burada da arkadaşlar 50.000 70.000 aralığında aslında alım yapanlar muhtemelen Bitcoin ilerleyen aylarda pozitif bir şekilde yükselişine devam ettiğinde yine %100'den daha fazla bir kâra sahip olacaklardır diye düşünüyorum. Hemen şöyle likidasyon verilerine de bakalım arkadaşlar. Likidasyon haritasında 68.000 kademesinde long likidasyonlarımız yoğundu. Zaten fiyat buraya değdikten sonra güzel bir tepki aldı ve yükselişe geçmişti. Akabinde desteğin kaybedilmesiyle tabii ki satışlar geldi. Güncel durumda 63.000 kademesinde long likidasyonları yoğun. Onun da altında 56.000 kademesi bulunuyor. Short likidasyonları ise 72.000, 75.000 ve 83.000 seviyelerinde yoğun. Short likidasyonlarını direnç, long likidasyonlarını ise destek olarak takip ediyoruz arkadaşlar.
Burada da balina aktivitesini görüyorsunuz. Elbette desteğin kaybedilmesi ve satışların gelmesiyle birlikte balina aktivitesi de ne yazık ki negatife döndü. Burada balina aktivitesinin zaman zaman pozitife negatife döndüğünü görebiliriz. Aslında burada bir yatay süreç var. Şöyle bakacak olursak Bitcoin Mart ayının başından itibaren sonuna kadar yaklaşık bir aydır 70.000 65.000 civarlarında yatay ilerliyor. Tabii ki bu şekilde yatay ilerleyişlerde de verilerin hatalı sonuç verme ihtimali son derece artıyor. Bu şekilde bazen yeşilde bazen kırmızıda görebiliyoruz. Dolayısıyla bu tarz verilerdense ana trendin yönünü takip etmek bu şekilde yatay evrelerde çok daha mantıklı sonuçlar verecektir arkadaşlar. Ama şu anda kısa vadeli işlemler açıyorsanız balina aktivitesinin de negatifte olduğunu bilmenizi isterim. Tabii ki bu düşüşle birlikte fonlama oranları da yeniden rahatladı. Biliyorsunuz fonlama oranları bu şekilde sararmaya, kırmızılaşmaya başlayınca piyasa her zaman bir düzeltme veriyor. Şöyle son bir aya bakarsak zaten sürekli bakın kırmızı oldu. Hemen bir temizlik geliyor. Yeşile dönüyor fonlama oranları. Tekrar alım iştahı yüksek olduğu için, alımlar geldiği için, long işlemler açıldığı için tekrardan kırmızıya dönüyoruz. Akabinde bakın yine bir temizlik. Bir süre boyunca yeşil kalıyor. Tekrardan kırmızıya sarılaşma başlıyor. Akabinde yine bir temizlik daha geliyor. Bu şekilde muhtemelen ilerleyecektir. Yani piyasanın her böyle kırmızı olduğu dönemde fonlama oranlarının sarılaşmaya başladığı, kırmızılaşmaya başladığı yani yükseldiği dönemlerde aslında dikkatli olmakta, riskleri azaltmakta ve kar alımı yapmakta mantıklı olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde fonlama oranlarının aslında yeşil olduğu dönemlerde pozisyon inşa etmek için, alım yapmak için uygun seviyeler denilebilir. Fonlama oranlarının şu anda düşmüş olması da elbette söyleyebileceğimiz pozitif verilerden bir tanesi. 65.000 desteğini takip edeceğiz haftalık grafiklerde. Bu desteğin kaybedilmemesi oldukça önemli olacaktır. Olur da kaybedilirse bir alt destek noktamız zaten 52.000 kademesini göstermekte. 52.000-70.000 aralığı önemli bir aralık olacak arkadaşlar. Bu videomuzda Bitcoin tarafındaki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.